Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle parmak futbolu oynayacağız.
Merhaba. Aha. Bugün sizlerle
Bugün neredeyiz?
Bugün Kemal Baturgil'in evindeyiz.
traktör süreceğiz.
Sana misafir mi geldi ablangil bugün?
Evet.
Peki odanı biraz tanıtmak ister misin bize?
Evet. Yine karşınızda
Evet, göster bakalım.
Tanıt bize odanı hadi.
YouTuber'ımız. Traktörüm var. Yastığım, oyuncakları, makine balon.
Bakın Kemal Batur'un böyle bir yastığı var. Bakın.
Bu uyku arkadaşın mı?
Evet.
Adı var mı?
Var galiba. Kurbağa arabamızı açtık.
Balonuma.
Tamam otur. Bu büyük arkadaşın adı ne? Baloncu. Hayır. Baktım. Biz.
O zaman oyunumuza geçelim mi?
Evet. Evet.
Hadi o zaman.
Hadi. Hayır.
Niye?
Sen geçmeyeceksin bize.
Aa, ablası olur mu? Peki traktör kimin?
Kazanan benle yapıyor.
Benim.
Biner misin bir görelim. Traktörüne biner misin be?
Kazanan benle yapıyor maçı. Tamam mı?
Hadi. Bakın şöyle.
Hadi.
Peki bugün ne oynayacaksınız?
Böyle gördüğünüz gibi.
Parmak futbolu.
Hayır ya, ne parmak futbolu? Değil mi Kemal Batur? Bunun adını söyle.
Evet.
Futbol. Futbol. Hadi o zaman.
Çoraplarını çekeyim.
Heyecanlı bir maç bizi mi bekliyor?
Evet.
Hadi bakalım maç başlasın o zaman.
Başlasın. Ama stop. Dur bir dakika. Ama.
Şimdi hayır ama.
Oğlum.
Senin bu şeylerini takalım bir dakika. Ay özür. Bunları takalım.
Tak abla. Abla ben takayım mı?
Peki nasıl oynayacağız bu oyunu?
Bayağı açıklayıcı oldu Kemal Batur. Teşekkür ederiz.
Peki Zeyno heyecanlı mısın bu oyun için?
Evet.
Top Fafa atışıyla başladı. Hadi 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 hadi. Gol!
Gol!
Gol! Top Fafa atışıyla başladı.
Hadi hadi Kemal Batur balonu bırak, gol oluyor.
Gol!
Gol. Yok ben.
Hadi balonu bırak.
Top hava atışıyla başladı.
Durun bir dakika.
Hayır hayır, sen elini
Ama
Evet Zeyno.
alamazsın.
bu benim balonum.
Sen elini alamazsın, ben elini alabilirim. Sen bunlarla oynayacaksın. O yüzden baştan başlıyorum. 3, 2, 1. Dur dur dur. Bunu saymıyoruz. Gol iptal, offside. Baştan.
Evet Zeyno kendi kalesine gol atacaktı az kalsın.
<laughs> Samet Akaydın. <laughs>
Oba.
Dur dur, gol sayılmıyor. Offside. Dur be.
Ve arkadaşlar YouTuber'ımız kazanamadı.
Dur be Kemal Batur.
Offside.
Hayır. Takayım.
Bak ne yapıyorum.
Öyle mi oynayacaksın?
Ya böyle de oynayacağım ama.
Takayım mı? Ama sen bunu hep yanlış takıyorsun.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim, çok önemli bir şey. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü anne, yan olmayı unutmayın.
Takayım mı? Takayım mı?
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Ha?
Kalp kalp seviyorum.
Hadi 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 hadi. Hey.
Şimdi biz ne oynayacağız?
Oyun sona mı erdi? Kazananı yok mu oyunun?
Yok. Kemal Batur kaldı.
Peki ne yapacağız şimdi?
Kemal Batur kaldırdı. Bakın. Oynamayacağız.
Neden?
İşte.
O zaman ne yapalım şimdi?
Hastanecilik.
Hadi bakalım.
Hadi. Hastanede. Ne yapıyorsun be? Allah Allah.
Evet, kargaşa çıktı. Çocuklar dağıldı.
Evet.
Zeynoş ne yapıyorsun?
Zıplıyorum.
Neden?
Çünkü oynamıyorum.
Kemal Batur merhabalar.
Merhabalar.
Omzundan iyi taşıyorsun.
Örümcek adamı. Aman. Aman köpüş düşüyordu.
Ömürcek adam, ömürcek adam.
Kemal Batur köpüşleri gösterelim mi?
Merhaba dostum, ben Spidey, Spidey,
Arkadaşlar.
Evet, Spider-Man kavgası.
Spidey, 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 Spidey. Spidey, Spidey, al sana Spidey, al, al. Spidey, Spidey, Spidey.
Örümcek adamı kim kurtaracak?
Seviyorlar beni. Seviyorlar beni.
Spidey. Yardım edin.
Geçirsen buraya.
Spidey, ben sana Spidey.
Kaçırıyorlar beni.
Tatlı da tipsiz.
Evet, daldan dala atlama videosu. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Burada iki tane köpüş var böyle gösteriyorum.
Spidey! Aa, yine beni kaçırdılar.
Hastanede yatıyor. Bakın şu.
Geçmiş olsun, neyi var?
Ben de onun da yanındayım.
Ne oldu örümcek adama?
Ne oldu söyleyeyim.
Kim hasta etti?
Kaza çarptı.
Hı, kaza mı çarptı?
Kaza çarpmış.
Kaza çarpmış, nasıl olmuş?
Evet, araba çarptı yani.
Peki bunlar ne? Örümcek adamın
Süsler.
Bu da göbek atıyor.
hediyeleri mi?
Evet, örümcek adamı hediyeleri değil mi Kemal Bey?
Bu hediyeleri kim hazırladı Kemal Batur?
Gel.
Kime hazırladın bu hediyeleri?
Ama biraz köpekler yemek koyacağız da onu.
Köpeklerini mi besleyeceksin?
Allah. Evet.
İsmi var mı bu köpeklerin?
Ama onlara bir yemek şeyi. Kemal Batur abi bana yemek yok mu? Ha, buraya mı yemek koyacaksın? Evet. Yardım edeyim mi Kemal Batur? Evet. Birazcık saçımızı birazcık da saçlar keselim. Arkadaşlar. Beyaz köpeği de buldum, bunu da.
İsmi var mı bu köpeklerinin?
Geldik. <laughs> Bunun adı Eni.
Enik mi? Muhteşem bir adı varmış.
Benim de adım bir şey işte. Hatırlamadım ki adımı ya. Aa, burada da balık ya. Bakın böyle yiyorum. Bakın.
Ne yapıyorsun?
Bakın. Şimdi ben robot dönüşen arabalı.
Bak. Bakın, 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 bakın.
Ben
Bayılıyorum.
Robota dönüşen araba mı?
Bakın ben bunu
Evet.
Oo.
robota dönüşen arabayı aldım.
Bakın, bakın.
Bakın bakın.
Tamam. Dönüştür bakalım robota.
Size Tyson'ımı göstereyim mi?
Şimdi bakın robota dönüşen araba.
Tyson. Bakın.
Bakın bakın.
Şimdi
Robota dönüşen araba. Doydum. Aa, kutup ayısı uçarak geliyor. Ama. Aa.
Tyson.
Aa, çizeceğim.
Çizeceğim.
Olur mu?
Evet, şu anda ne yapıyorsun Kemal Batur?
Bakın ben slime göstereceğim size. Bakın şimdi.
Al bak, burada da parçası kaldı.
Aa, teşekkürler ablacığım.
Evet, bize oyuncaklarını tanıtır mısın?
Şimdi bu benim bisikletim.
Tamam.
Bakın. Bakın.
Sen ne yapıyorsun Zeyno?
Şimdi Slime.
Oo.
Ben.
Slime zamanı. Hadi bakalım.
Slime'ı gösterelim arkadaşlara. Evet. Ben alacağım bunu. Hadi beraber yapalım mı? Hayır.
Evet, beraber.
Arkadaşlar dökülüyor. Ben de şu slime'ı göstereyim bari. Tamam. Arkadaşlar bakın, burada yıldız bir lacivert slime'ımız var. Şıklatmasını izleyin. Şıklatmasını izleyin. Onda şıklatma yok maalesef. Bak.
Eğer bu videoya 700 ya da 900 arası like gelirse size slime videosu çekeceğiz.
Bak. Evet, gerçekten 9000 like.
9000 mi? 900 olsun. En fazla 900 izleniyoruz. Hiç kimse izlemiyor.
Bak şimdi şıklatacağım Zeynep. Zeynep bak şimdi şıklatacağım. Evet, şıklatma olur mu? Olmaz. Bakın.
Aa!
Bakın şurada hamburgerimiz var tabi.
Burada mangal mı yapıyorsunuz?
Evet. Hayır. Hayır. Şöyle bir şey var.
Havuya düşürüyorsun.
Göstereyim. Aslında bu kağıt. Kağıt böyle.
Hmm.
Böyle de kapağı. Buraya da hamburgeri koyuyoruz.
Tamam.
Slime vermeyeceğim.
Göstereyim hamburgeri nasıl yapıyoruz.
Ablayla kavga mı ediyorsunuz?
Ya.
Neden?
Ya bakın bakın şimdi bakın.
Sen burada bulaşık yıkıyorsun o zaman Kemal Batur. Zeyno da orada yemek mi pişiriyor?
Evet, ben burada yemek yapacağım.
Bize hangi yemeği yapacaksın Zeyno bugün?
Hamburger.
Tamam. Sen de bulaşık mı yıkıyorsun burada?
Ben de bugün hay yapacağım.
Mutfağınızı çok beğendim yalnız. Çok güzelmiş mutfağınız. Hangi şarkıyı söylüyorsunuz?
Yılbaşı şarkısı.
Yılbaşı şarkısı nasıl bir şarkı?
Böyle söylüyoruz.
Hı hı hı. Siz ne yapıyorsunuz?
Böyle hamburger yapacağım. Yapalım.
Siz de sipariş mi alıyorsunuz efendim?
Evet, slime oynuyorum.
O slime benim, alamazsın. Ver. Yerimizi yaptık. Aslında olmadı, tekrar yapalım mı arkadaşlar? Kemal Batur.
Zeyno hamburgeri becerememiş.
Evet.
Ne diyorsun bu konuda?
Kötü bir şey diyoruz. Bak. Bir çayımızı yaptık.
Oo, muhteşem bir çay.
Mavi, pembe.
Oo, çayların adı ne?
Bu ne? Bak bu papatya çayı. Bu ne çayı?
Matcha çayı.
Hayır, bunlar gerçek çay.
İçebilir miyim? İçebilir miyim bunu?
İçemezsin. Annemle babam. Arkadaşlar becerdim bence. Siz ne diyorsunuz? Allah. Düştü.
Burada da tostumuz hazır galiba.
Evet, tost. Ama bu parçalanmıyor, böyle bir tost. Ama ben yaptım. Arkadaşlar sence hamburgeri becermiş mi, becermemiş miyim? Yorumlara yazın. Bakın bakalım.
Tostu da pişirelim. Soğutmadan yemeğe gidelim onları.
Evet. Tostu da koyduk. Ama bu kedi nerede geziyor ya? Ben çayımı annemle babamı içirdim. Bitti.
Beğendiler mi çayını?
Evet. Hey bakın ben de elimi yıkıyorum.
Afiyet olsun. Ben de içebilir miyim çayından?
Allah.
Bir çay da bana demle o zaman.
Bakın ben de elimi yıkıyorum.
Hadi buraları toplayalım.
Elimi yıkadım.
Hamburgerimizi yapalım.
Hamburger zaten pişiyor ya.
Muhteşem olmuş.
Evet.
Teşekkürler.
Bakın ben de etraf spreyi ben.
Tyson.
Bak şekli çıktı. Ay biraz benim.
Zeynep Hanım, hamburgerinize bakın. Yanmasın.
O ne Kemal Batur Bey? Aman Allah'ım.
Bakın. Daha pişecek.
Çıldıracağım.
Temizliğe mi giriştiniz?
Evet, temizliğe giriştim.
Buraları kim batırdı böyle?
İşte birisi acaba kim yaramaz? Ben değil.
Adı Zeynep, adı Kemal Batur, adı Fatma Nur olabilir mi?
Hayır ben değil olsa ben temizlik yapıyorum.
Olamaz. Olamaz. Katılmıyorum.
Ne diyorsun bu konuda?
Katiyen katılmıyorum.
Güzel fikir diyorum.
Katiyen katılmıyorum. Olamaz.
Bakın bunun pili bitmiş.
O zaman vedalaşalım, biz buraları temizleyelim.
Hayır. Hayır. Değil mi Batur? Evet. Ayşe süpürge.
Ay!
Hamburger yanıyor hanımefendi, koşun.
Aa, koştum koştum bir bakayım. Ama kim aldı bunun üstünü? Bilmiyorum.
Buyurun şuraya servis edin. Hanımefendi yesin, hamburgerini bekliyor sabahtan beri.
Hey hey! Üstü yok.
Hamburgeriniz ne oldu hanımefendi?
Bilmiyorum kim yaptı.
Buraya servis yapın, yiyelim.
Biri burada. Biri yok.
Odada kimse kalmadı. Kızlar nereye gittiler?
Bilmiyorum.
Bütün ev bize kaldı.
Evet.
Hadi ne yapıyorsun, hemen yapalım.
Hani bunu bir şey. Şunu soruyorum.
Hamburger ne durumda hanımefendi? Sabahtan beri bekliyoruz hamburgeri, yeter.
Yapıyorum.
Sizi şikayet edeceğim.
Hayır. Etmeyin, çok ayıptır.
Sizi şikayet edeceğim. Sizi sürüm sürüm sürümdüreceğim.
Sim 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 diyeceğim ne ya, Allah Allah.
Size her yere sürümdüreceğim. Sizi rencide edeceğim.
Durum diyeceğim.
Fırında ne pişiriyorsunuz siz?
Sonunda bugün Kemal Batur sence yapmış mıyım?
Evet.
Olmuş mu? Evet. Aynısı mı senin yaptığını? Şimdi mangalda pişirelim.
Evet.
Hı hı. Pişirelim. Şunu bir alalım. Şöyle koyalım. Ay.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Kömür olur onlar, yanar çatır çatır.
Anladım. <clears throat> Durun bir dakika. Sonra da şöyle yapalım. Allah bir dakika.
Fırında ne pişiriyorsunuz siz beyefendi?
Yanmayacak. Bugün tost pişiyor.
Fırında tost mu yapıyorsunuz bize?
Hı hı. Evet.
Tamam.
Burada tost beyefendi. Beyefendi tostu şaşırdın herhalde. Tost buradaydı.
Bu nasıl?
Birazcık tostu çıkaralım. Tamam.
Servis yapın artık. Şu hanımefendi acından öldü.
Yapacağım.
Salım salım sallanıyor.
Acıktım ya. Sizi sürüm sürüm süründüreceğim.
Sarım sarım sakla.
İçeceğini götürün bari, içe dursun.
Sizi bulduğum bütün bakanlıklara şikayet edeceğim.
Evet.
Böyle bir şey olur mu ya? Bu bir rezillik ya. Bu ne ya?
Tamam getirdim, getireceğim.
Allah Allah.
Getireceğim, getireceğim.
Acıktım acıktım.
Vallahi getireceğim.
Şuna bak ya, midem kalmadı, midem midem.
Tamam hanımefendi, sakin olun, geldi.
Hayır bunu ne ya? Bunu niye?
Tamam tabakta servis yapacağım.
Acıktım. Sizi rencide edeceğim.
Çabuk gelin de şu kadını kovalım şuradan, çabuk olun.
İsminizi her yerde paylaşacağım.
Aba geldi.
Çok acıkmış galiba.
Bence de. Evet bence de.
Bir şey mi dediniz? Bir şey mi dediniz?
Yok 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 demedik. Senin etin gel. Ya. Yandık yandık var ya. Şu kadın fena fena.
O zaman biz vedalaşalım artık.
Görüşürüz. Biz de burada oyun oynayalım. Like atmayı, abone olmayı, ziline basmayı. Görüşürüz. Bye bye. Görüşürüz.
Evet, hepinize el sallayın. Hadi kapatalım.
Tamam.
Bye bye.
Bana bakın.
Bye bye.
Kemal Batur. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça.